Manisalı öğrencilerin şiir tutkusu dile geldi. Öğrenciler Türk şiirinin usta şairlerinden seçtikleri dizelerle duygulara seslendiler.
Güneş yükselmeden kuşluk yerine biraz
Manisa'nın Selendi ilçesinde yatılı bölge okulu öğrencileri duygularını şiirlerle dile getirdi.
Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun?
Okulda düzenlenen sevgi gecesinde öğrenciler Mevlana, Necip Fazıl Kısakürek, Faruk Nafiz Çamlıbel ve Yavuz Bülent Bakiler gibi şairlerin şiirlerini okudu.
Şairlerimizden unutulmaya yüz tutmuşların hatırlamak ve onları izleyicilerimize hatırlatmak için çok özel, çok anlamlı, çok derin manalar içeren şiirleri çocuklarımız gayet içten, duygulu bir şekilde ifade ettiler.
Öğrenciler düzenlenen etkinlikte Türk şiirini daha derinlemesine tanıma fırsatı buldular.
Güne umutla merhaba demektir.
Mevlana'nın Etme isimli şiirini okudum. Mevlana'yı genç nesillere hatırlatabildiysem ne mutlu bana.
Bizim amacımız unutulmaya yüz tutmuş şiir, şair ve şiirlerini hatırlamak. Bir saatliğine olsun bile hatırlamaktı.
Oğlu bayram dedi, sırtı yamalı. Adam he ya dedi.